Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncu Alina Boz'dan ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Zahmetinize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımız yenidir. Bizlere destek olup abone olursanız, yorum yazarsanız bizlere çok destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.